Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Teknik kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut.
Ben Emirhan.
Emirhan'ın dişi ağrıyor diye bu sefer girişi ben yaptım. Arkadaşlar cillop gibi güzel bir maçla karşınızdayız gene. Bu videoya özel kaç bin like?
7000 like.
8000 like olsun dostlarım benim.
Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Fenerbahçe Başakşehir maçı var. Vallahi inşallah güzel bir maç olacak.
Hakem hatası. Hakemi konuşmayak. Vallahi kim kime ne yapıyorsa yapsın.
Evet inşallah. Bu arada benim dişim gerçekten de 2-3 gündür çok ağrıyor ve şişmiş durumda. <laughs> Gözüküyor mu bilmiyorum ama kötü durumda. Olsun, yine de maçı izleyeceğiz.
Güzel zevkli bir maç olsun. Değil mi?
10 numara bir maç olur inşallah.
Vallahi.
Tepkilerimi pek fazla veremeyebilirim. Sıkıntı olmaz inşallah.
Ben buradayım lan, sıkıntı yok.
Skor tahmini.
2-2 beraberlik.
Vallahi ben
Fener yenemeyecek. <laughs>
Fener, bence Fener yenecek ama zor yenecek. Çünkü Başakşehir zor bir takım. Hatta 1-0 diyor. Evet.
1-0 mı diyor?
Bu konuşunca komik geliyor değil mi sana?
<laughs>
Şuram şişmiş biliyor musun? Gerçekten de kötü. Konuşunca ağrıyor bir de.
Sen 1-0 diyorsun, ben de 2-2 diyorum, beraberlik diyorum. Gollü beraberlik.
Maça geçelim, sizler bu videoya 7000 like atın.
8-8 dedim ben ya.
He, 8 olsun, 10.000 olsun abi.
8 bin, 8 bin.
<laughs> Biz maça geçelim hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok, ben buradayım. Oğlum bak, Fenerbahçe'yi durdursunlar bu Başakşehir. Helal olsun vallahi, elini öpeceğim. Cillop gibi güzel bir gecem olacak. Hayırlısı olsun diyorum. Hakem hatasız. Devam ki. Orta açtırma. Lan! Buluşturma.
Ananı.
Vuramadı, vuramadı. Vur!
Ha!
Bunu satayım.
Korktum lan.
Oy! Yemin ediyorum var ya, top böyle iniyordu. Zannettim böyle çatala böyle cillop diye girecek. Dedim götüme kaçtı mı? Kaleci de direğe asılıyor vitaminsiz. Oğlum bugün sendeyiz ha, hadi bakalım. Aha. Yürü lan. Yürü lan, kim tutar seni?
Allah. O offside yok değil mi?
Bomboş. Allah'ım atamadı. Ananı. Lan var ya, adam orada o kadar müsait ki.
Senin
Ya şöyle güzel bir pas bıraksa gol olacaktı lan. Tüh.
10 numara pozisyonlu pas veremedi.
Vallahi 10 numara pozisyon. Yemin ediyorum 10 numara pozisyon. Ya Başakşehir çıkamıyor ya. Çık oğlum. Çık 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 çık.
Yürü lan.
Yürü.
Allah Allah. Zenci.
Dışarı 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 at, Allah'ını seversen.
Hadi vur.
Ananı satayım, kaçan pozisyona bak.
Sen ne yaptın 30 santim ya?
Sik kafalı Japon askeri, sen nasıl atamadın onu ya?
Traore reis ne yaptı? Vallahi billahi.
Abi o kadar müsait ki. Yani inanılmaz kaçtı ya.
Aha Fener. Vurdurma.
Has.
Vur.
Oy.
Vurdurma ona. Allahu Ekber.
Bravo kale. Dakika 31. <laughs>
Sıçtım herhalde lan. Lan adam yere düştü dedim iyi vuramaz. Sonra bir kalktı bir darbeli şutu bastı. Kaleci kurtardı. Vay aslanım benim ya.
Aa, İrfan da iyi vurdu ha.
Çok güzel vurdu.
Böyle vurdu. Helal lan kale. Volkan Babacan. Oğlum bu adam herkesten gol yedi. <laughs>
<laughs> Muslera'dan da yedi değil mi?
Mustafa lan Recep Tayyip Erdoğan'dan bile gol yedi adam.
<laughs> Yapma lan!
Aa.
Yapma lan kaleci! Kaleci sen nasıl bir kralsın be?
Oğlum kaleci bu dakikayı beklemiş.
Cillop cillop!
Kaleci dakika 31'i beklemiş. Vallahi billahi.
Oğlum Batshuayi var ya çok fena vurdu ha kafayı.
Yemin ediyorum arada sırada böyle pozisyonlara dişime bir ağrı giriyor. Tam tepki veremiyorum.
<laughs>
Ama güzel güzel.
Kaleci müthiş sıçradı. Aferin sana. Burada ne oluyormuş? Ananın!
Aa.
Ya kardeş bende nasıl bir şans var ya? El var lan. Ya sen elinin ayarına sokayım ya.
Oğlum.
Ha devam etti.
Aa devam ettirdi.
Hı?
Oğlum. Hani derler ya normal pozisyondaysa penaltı değil. Böyleyse penaltı olmaz. O adamınki böyle.
Açık oğlum lan. Vallahi açık. Şaka maka bir yana. Şu an Fenerbahçe'nin bir penaltısı yenmişti diyebilir miyiz?
Oğlum böyle değil mi?
Hayır bildiğin açıktı.
Çarpıyor arkaya atıyor. Penaltı oğlum.
Bence penaltı.
Ya böyle olsa değil ama böyle. Evet böyle.
Açık abi açık. Penaltı bu vallahi.
Penaltı lan.
Ben Galatasaraylıyım ama o penaltı. El açık yani. El şu şey kapalı olsa eyvallah ama el açık.
Eğer yanlış görmediysen penaltı. Onu söyleyeyim. Ama vermedi.
Doğru.
Bir de hiç inceleme de olmadı lan.
Ama niye inceleme olmadı onu da anlamadım. Yani bence %1 milyon penaltı. Siz de yorumlara bir yazın kardeşim.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi değişik bir ilk yarı oldu. 0-0 bitti. Pek fazla pozisyon yok. Yani nasıl bir ilk yarı oldu lan?
Bir tane penaltı Fenerbahçe'ye verilebilirdi. Verilmedi. Bu eline çarptı. Bence penaltıydı. Maç ortada Fenerbahçe bir tık daha üstün oynuyor ama onu da söyleyeyim yani. Vallahi. Yani atan kazanırmış gibi bir şey görünüyor şu an maçta. Hadi hayırlısı.
Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere.
Başakşehir geliyor. Lan ver o kaka. Gol geldi Emirhan. Vur lan.
Vur lan.
Şut. Siktir lan. Kaçana bak kaçana.
Lan oğlum bunlar gol olacak gol. Olacak da yıkacağız şurayı ya. Şimdi
Adam var ya öyle bir vurdu ki top döne döne Mevlana oldu ama kaleyi bulmadı. Oğlum bayağı da iyi vurmuş lan.
çok da iyi vurmuş ha valla.
Kaleyi bulsa gol ha. Altay bir şey yapamaz.
Orta geldi. Lan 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 lan.
Ananı. Oh.
Ananı satayım oğlum gol yiyordu lan. Ananı lan. Oha çüş. <laughs> Oğlum top böyle var yerden böyle yükseldi ha.
Böyle böyle gitti ha.
Değil mi? Orada bir el mi beklediler ne bir şey ama zannetmiyorum ya.
El ne el ya? Orada araya dokunabilseydi dokunamadı. Saçları böyle sürtüldü. <laughs>
Hayır Crespo sert şut attı ha.
Sıçtık valla.
Sakın etme, arka bomboş abo. Vallahi geliyor Fenerbahçe.
Sağlam geliyorlar valla.
Dikkat et abi, dikkat et, çok pis bastılar bu sefer. Gol olmasın.
Oh.
Kapat, vurdurma ona. Ananı faul. Aa, vermedi lan.
Oğlum Fener var ya, bir sürü faulü var, hiçbirini vermedi ha.
Fenerbahçe gene aldı, gene geliyor. Emre Mor lan vurdurma.
Oha oha oha.
Lan lan. Uy, atak devam ediyor. Ananı.
Vallahi Fener vuruyor vuruyor ama Başakşehir geçilmez.
Ya bir şey olsa maç kopacak ama dur bakayım nasıl olacak, merak ediyorum şu anda.
<laughs> Başakşehir defansı harbiden iyi.
Çanakkale geçilmez yemin ediyorum. Vallahi orada bir savaş oldu. Ferdi topu aldı, devam ediyor. Vurdurma lan. Lan!
Ananı ki uy.
Oğlum Joao Pedro kaleye gol diye girdi lan.
Uy. Oy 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 oy.
<laughs> Yemin ediyorum var ya. <laughs>
Alo şut orta karışımı yaptı.
O var ya.
Pedro kafa vurayım derken.
Şu kadar bir mesafeyle kaçıyor. Pedro kendisi gol oldu. <laughs>
Aha.
Fenerbahçe gene hızlı bir atakta, Emre Mor'la.
Oo.
Dikkat.
Oha oy.
Lan! Lan!
Ah.
Lan!
Oh.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Oğlum bu Fener fena geliyor son dakikalarda.
Lincoln çok ağır kaldı. Orada var ya şey olsaydı bu piknik tüpü Rossi olsaydı kesin goldü. Vallahi.
Aman.
Aha. Volkan yapacağım pas hatasına sokayım.
Oy.
Lan onu sikeyim, çüş be! Çüş be! Piknik tüpü Rossi'ye bak, anasını adam uzay boşuna top yolladı ya.
Adam ahiretten vurdu lan.
Ya dakika 84 olmuş. Ulan dedim puan kaybedecek. Bu maç o maç dedim.
Olmadı.
Ay mikrofonu amına koydum.
Mikrofonla amına koyayım.
Abone olun.
Abi gole bak ya.
Dişim ağrıyor, bir şey tepki veremiyorum.
Konuşma. Ya sinirden insan güler mi ya? Abi mükemmel bir gol. Yani süper bir gol.
Rossi tavşan ne?
Şapkadan tavşan çıkardı.
Allah'ıma diş ağrısında mizah kalitem düştü. Maç izleyemiyorum.
Yemin ediyorum var ya. Çok güzel bir gol attı.
O tarzda bir şey.
Sinirlendim ama. Ya son dakikalarda Fenerbahçe çok bastırdı. Belliydi golün geleceği de. Ulan bu kadar da olmaz dedim ya.
Nereden nasıl vurdu öyle ya?
Lan uyuttu uyuttu gene vurdu anasını satayım. Vallahi sokacağım böyle işe ya.
Dakika 8. Lan Jesus gene bir değişiklik yaptı, maç aldı. Vay anasını. Lan nasıl bir teknik direktörsün lan sen? Vay anasını ya.
Bir de Fenerbahçe'nin iki tane hakkı yenildi bu maçta.
Penaltı vardı.
Penaltı vardı.
Vallahi
Geldi üstüne adam gene attı ya. Anasını satayım ya.
bunlar bu maç.
Lan bir de son dakika atıyorlar tam deli oluyorum ya.
Aa ben dedim oğlum 1-0 diye. Ben dedim ya. 1-0 ama 1-0. Ha. 1-0 bitecek dedim. Ama ha bitti. Daha bitmedi de bitecek gibi gözüküyor.
Ya arkadaş ya arkadaş. Aha Başakşehir geliyor lan.
Ya yapamaz.
Atamaz ki vitaminsiz ya.
Gerizekalılar. Dakika 85.
1-0.
Bas.
Başakşehir geliyor. Vur!
Allah!
Vur! Allahu Ekber! Ananı satayım.
Altay'ın kolu var ya, böyle içeriden çıktı, böyle bir anda kurtardı.
Kaça gole bak lan.
Evet arkadaşlar maç bitti. 1-0 Fener yendi valla.
Maç Fener'in hakkıydı.
Helal olsun, ne diyeyim.
İşin gerçeği söylerse ikinci yarı Fenerbahçe bayağı üstün oynadı. Şaka maka bir yana. Bir tane penaltıları verilmedi Fenerbahçe'nin.
Valla güzel maçtı. Ne bileyim, pozisyon zenginliği açısından çok fazla zevk vermedi ama yine de çekici böyle güzel bir maç oldu.
Kıran kırana devam etti de ikinci yarıda Fenerbahçe bayağı o Jesus 3 oyuncu değişikliği yaptı.
Evet.
Ondan sonra maç Fener'in şeyine döndü zaten komple.
Carlos yine gol attı öyle ya, vallahi billahi.
Gol de çok güzeldi vallahi helal olsun, tebrik ediyorum yani vallahi.
Helal olsun arkadaşlar, kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Bu videoda devamı gelecek. Hoşçakalın.